Herkese merhaba. Yeni bir yayında karşınızdayım. Bugünkü konumuz aslında günlerdir, aylardır konuştuğumuz bir konu. Bir babanın bir çığlığını gündeme getiriyor olacağız. Ve belki de bir şüpheli ölüm dosyasının neden hala bir adım ilerleyemediğini konuşacağız. Rojin Kabaiş dosyasını konuşacağız. Bir genç kadın, bir öğrenci Van'da kayboldu. Günler sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulundu. Ama ölüm nedeninden çok ölümünden sonra yazılan rapor şu an tartışılıyor ve bizim de gerçekten tartışmamız gerekiyor. Çünkü bu dosyada sadece bir ölüm yok. Adli Tıp Kurumu'nun kendi içinde bile çelişen raporu söz konusu. Birbirini yalanlayan ifadeler ve görmezden gelen DNA bulguları maalesef ki mevcut. Rojin Kabaiş baktığımız zaman Van Gölü kıyısında bulundu ama o bölgede belki de Rojin'le birlikte şu an için söylüyoruz, belki de adalette boğulmak üzere olduğunu altına çizelim. İsterseniz yavaş yavaş bir geçmişe dönelim. Geçmişten bugüne neler oldu? Sizlerle bir konuşalım. Niçin adaleti, Adli Tıp Kurumu'nu bu anlamda sorguluyoruz? Bunun ayrıntılarını konuşalım. Rojin Kabaiş, Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisiydi. 27 Eylül 2024'te yurttan çıktı ve bir daha geri dönmedi. 18 gün sonra yani 15 Ekim'de Van Gölü kıyısında cesedi bulundu. İlk otopsi raporu ölüm nedenini ilk başta belirleyemedi. Çünkü ilk otopsi raporundan sonrasında ayrıntılı bir otopsi raporu gelmesi gerekiyordu. Fakat ilk rapor şunu belirtiyordu. Darp, kesici alet, ateşli silah izi yoktur. Yani görünüşe göre baktığım zaman fiziksel bir saldırı tespit edilememişti. Ama bedeninden 79 örnek alındı. Tırnak içinden, vajinal bölgeden, sternal bölgesinden ve o örnekler İstanbul'daki Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İşte bundan sonra bir nevi kafa karışıkları başladı. Çünkü beklentimiz bizim nedir? Adli Tıp Kurumu'na bu tarz böyle dosyalar gittiğinde o bedenin üzerindeki sessiz tanıklar, deliller konuşacak ve bir nevi bir cinayet mi, şüpheli ölüm müdür ya da bir intiharsa, yani hayatını sonlandırmaysa ona dair ayrıntılı bir şekilde raporlar çıksın ve dosyadaki soru işaretleri ortadan kalksın. Ve bu esnada Rojin Kabaiş'in babası her tarafta konuştu. Kızım intihar etmedi, tamamen öldürüldü ve bu anlamda yetkililerden yardım çağrısı istedi. Ama biz baktığımız zaman dosya bir türlü ilerlemedi ve dosyanın savcısı değişti. Ama ilk dosyanın savcısının yaptığı işlemlere bakacak olursak da Rojin'in dosyası daha çok bir hayatını sonlandırma dosyası gibi değerlendiriliyordu. Bunun nedeni olarak da yine Rojin'in telefonunda yapılan daha önceki bazı aramalardı. O aramalara baktığımız zaman işte öldükten sonra nereye gidilir, bir kişi hayatını sonlandırırsa ne olur gibi araştırmalar yapılmıştı. Ama ailesi bir türlü buna inanmadı, ikna olmadı. Kızlarının asla ve asla hayatını sonlandırmadığını, bir cinayete kurban gittiğini belirtti. Ve hatta özellikle Van 100. Yıl Üniversitesi'ne bazı isimleri suçlamaya başladılar. Rojin'in babasını ben de daha önceki yayınlarımda almıştım. O yayınları da izleyerek aslında babasının nasıl bir Çığlık attığını, kızı için mücadele verdiğini o yayından sizler de izleyebilirsiniz. Ama ben tekrar belgeler üzerinde konuşuyor olacağız. Adli Tıp Kurumu kamuoyuna yaptığı bir açıklama oldu geçtiğimiz günlerde. Rojin Kabaiş'ten alınan örneklerde kendisine ait DNA'nın yanı sıra sternal bölgede bir erkek DNA profili ve vajinal bölgede, yani sternal bölge dediğimiz yani göğsünün bölgesinde bir erkek DNA'sı var ve karın bölgesinde, karınla o alt bölge arasında bir başka erkek DNA'sı olduğunu karar verdi. Bakın iki erkek DNA'sı dendi, farklı bir şekilde rastlanılmıştır dedi. Yani açıkça Rojin'in bedeninde iki erkek DNA'sı var. Ama hemen ardından şu cümleler geliyor. Bu bulgular ölüm sonrası bulaşma ihtimali bertaraf edilememiştir diyor. Yani şimdi burada şöyle bir şey var. Acaba Rojin hayatını kaybettikten ve suda kaldı 18 gün sonra bulunmasıyla birlikte bir bulaşla mı oraya geçti? Yani bulaşmak dediğimiz nedir? Birisi o esnada taşıdığı taşıma esnasında veya adli tıpta otopsi yapılırken otopsiden mi o DNA örnekleri geçti diye düşünüldü. Ama şimdi mantıksal olarak ister istemez biz de şunu söylüyoruz. Rojin o esnada bulunduğu belli, kamera kayıtları belli, kimlerin taşıdığı belli ve bu kişilerden DNA örnekleri alındı mı? Alındı. Bir şey çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Ve ayrıca Rojin'in o esnada bulunması esnasında, taşınması esnasında göğüs ve karın ve özellikle vajen bölge olarak adlandırılan yerde erkek DNA'sı nasıl çıkacaktır? Çünkü oraya bir temas olması gerekir. Ve biz kamera görüntülerine baktığımız zaman da öyle bir temas taşınma esnasında yok. O zaman geriye bir başka ihtimal kalıyor. O da nedir? Otopsi esnasında acaba bir bulaş olmuş mudur? Ve doğal olarak bunu da adli tıppa sorduğumuzda adli tıptaki uzmanlar özellikle kendi personellerinin zaten DNA veri tabanında bulunduğunu, kendi personelleriyle bir tarama yapıldı, kendi personellerinde bir örtüşme sağlanmadı. Demek ki bir bulaş olması için eğer ki adli tıp kurumundan bulaşması gerekir, o bulaş orada söz konusu değil. Dönüyoruz, taşınma esnasında bir bulaş olması gerekir ama oradaki kişiler de taranmış, oradaki kişilerde bir bulaş söz konusu olmadığı ortaya çıktı. Peki o zaman bu iki erkek DNA'sı Rojin Kabaiş'in bedenine nasıl geldi? İşte bu soruyu maalesef bir türlü hiç kimse bunu konuşamıyor. O yüzden devam ediyoruz. Bu kritik dosyadaki bu kadar muğlak ifade olamaz. Yani o bulaşsa daha ayrıntılı olması gerekir. Yani bir DNA vardır ama bir taraftan da yok da olabilir anlamına gelen bir arafta tutan cümleden. Daha ilginci de 6 Kasım 2024 tarihli yine Adli Tıp 1. İhtisas Kurulu'na verilen rapor. Vajenden alınan doku örneklerinde sperm ve farklı DNA profili tespit edilemedi diye belirtiliyor. Şimdi başka bir DNA profili tespit edilemedi diyorsunuz ama bir başka rapora baktığımız zaman da iki erkek DNA'sı tespit edilmiştir diyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi rapor çerçevesinde hem göğüs bölgesinde hem de vajen bölgesinde. Peki nasıl oluyor da bir yıl sonra yayınlanan raporda aynı kurum Vajinal bölgede erkek DNA'sı tespit edilmiştir diyor. İşte kafaların karıştığı yerde burası. O yüzden de bu basit bir yazım hatası değil. Bu soruşturmanın yönünü değiştirebilecek bir çelişki. Bunu niçin çelişki diyoruz? Eğer ki erkek DNA'sı varsa artık Rojin'in hayatını sonlandırdığı ihtimali zayıflıyor ve belki de bir başka erkek tarafından cinayete sürüklenmiş, belki bir cinayet kurbanı olmuş da olabiliyor. Çünkü son dönemlerde Türkiye'ye baktığımız zaman özellikle kadın şiddet davalarında çok fazla yüksekten düşme olaylarıyla karşılaşıyoruz ve bu yüksekten düşme olayların hepsinde neredeyse bir cinayet dosyası çıkıyor. O kişinin hayatındaki, yani hayatını sonlandırdığı iddia edilen kadının hayatındaki erkek şüpheli olarak gözaltına alınıyor, tutuklanıyor ve cezalar alıyor. O yüzden de birinci raporda sperm yok, erkek DNA'sı yok deniyor. İkinci açıklamada vajinal bölgede erkek DNA profili var demesi çok ciddi bir tartışmanın odak noktası. Biz de o yüzden soruyoruz. Hangisi doğru? Hangi laboratuvar sonucu esas alınacak? Ve en önemlisi neden bir kurum kendi raporunu bu anlamda bir nevi yalanlamış olur? Adli Tıp Kurumu açıklamasında yine şöyle belirtiyor. Ölüm sonrası süreçte ve çevresel temas sonucunda bu tarz böyle şeyler yine dediğimiz gibi olabilir diye kendilerince söylüyorlar. Ama baktığımız zaman da bizim açımızdan değerlendirdiğimiz zaman da bu bu kadar basit bir şey olmadığının altını çiziyoruz. Ve bu örnekleri kim aldı, kim ambalajladı, kim laboratuvara taşıdı, bu kişilerin DNA profili neden elenmesine rağmen dosyada elendiği sonradan çok geç bir şekilde bildirildi ki bunların erken bildirilmesi gerekiyor ki savcılıkta ona göre işlem başlatmış olsun. Bir nevi Adli Tıp Kurumu kendi çalışanları bulaş ihtimali dışladığını söylüyor ama maktulün bulunduğu yerden otopsi yerine sevk sırasında bulaşma olabilir diye de belirtiyor. Ama o taramalara bakıldığında da yine dediğimiz gibi hiçbir şekilde o kişilerle bir bağlantı tespit edilemiyor. Van Cumhuriyet Başsavcılığı bu bulaş ihtimalini bertaraf edildiğini söylüyor. O zaman neden aynı raporda bu ihtimal hala yazıyor? Bu bir önlem ifadesi değil, bu rapor hukuken koruma altına alan bir cümle, belki de bir kaçış cümlesi. Çünkü eğer DNA'nın kaynağını açıklayamıyorsan dosyayı açık bırakmak zorundasın. Ama o açıklık bazen adaletin de üstünü örtüyor. Maalesef ki biz burada adaletin şu an üstünün örtülmüş olduğunu görüyoruz. Yine daha öncesinde Tunceli'de kaybolan ve hala cesedi bile bulunamamış olan, hala açık dosyası kayıp olarak belirtilen Gülistan Doku'nun da dosyasının böyle olduğunu altını çizmekte fayda var. Bizlerin de söylediğimiz o yüzden de bunu özellikle kesin böyle ölüm nedeni olarak sonrasında çıkan adli tıp raporu boğulma olarak belirtiliyor. Evet ama bu nasıl bir Boğulma. Rojin suya mı düştü yoksa biri tarafından mı atıldı veya birisi tarafından orada suyun içinde mi boğuldu? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ama dediğimiz gibi raporda darp cebiri yoktur. Toksik madde, cinsel saldırı bulgusu yok deniliyor. Ama cinsel saldırısı bulgusu yoktur dediğimiz yerde önemli iki bölgede başka iki erkeğe ait DNA olduğu belirtiliyor. O yüzden de bu kendi içindeki bu anlamdaki çelişkinin de adli tıp tarafından ortadan kaldırılması gerekiyor. Rojin Kabaiş'in ölüm nedeni hala karanlıkta ama karanlık bazen cesedin bulunduğu yerlerde değil, raporun satır aralarında saklıdır. Ve bu raporun satır arasında maalesef ki gizlenmiş bazı ayrıntılar, detaylar, belki de deliller var. Onların da ortaya çıkması gerekiyor. Çünkü bir genç kadın, bir öğrenci, bir umut, bir kız çocuğu hayatını kaybetti. Geriye gözü yaşlı babayla birlikte bir aile kaldı. O ailenin de gözünün yaşlarının dinmesi için bu dosyanın tüm şeffaflığıyla birlikte incelenmiş olması gerekiyor. Ve o iki erkek DNA'sı kime aitse bunların da bir an önce bulunması gerekiyor. Dosyada bazı gizlilik kararlar olduğu için bazı bölümün ayrıntısını giremiyoruz. Ama dosyanın içerisine baktığımız zaman size şunu söyleyebilirim ki çok sayıda şüpheli isimlerin ortaya çıktığı bariz ortada. Peki bu şüpheli kişiler hakkında bir işlem yapıldı mı? Ya da bu şüpheli kişiler hakkında DNA örnekleri alındı mı? Hayır, bakıyorsun alınmamış. Özellikle Van 100. Yıl Üniversitesi ve özellikle yine kaldığı yurtta da çok sayıda şüpheli hareketler mevcut. Ama dediğimiz gibi bunların hiçbirine yönelik bir çalışma yapılamamış durumda ve sadece ve sadece dosya yaklaşık işte bir sene aşkın süredir şu halde duruyor. Bu Rojin için geçerli. Yüksekten düşmüştür. Yani sanki kendi hayatını sonlandırmışçasına bir dosya ilerliyor. Ama adli tıpın iki farklı raporu bize bu dosyanın basit bir yüksekten düşme olmadığını açıkça ortaya koyuyor. O yüzden de yetkililere, buradan da yargıya da çağrımız bu dosyanın daha şeffaf bir şekilde ele alınması mutlaka gerekiyor. Bu sorunun yanıtı verilmeden bu dosya asla ve asla kapatılamaz. Çünkü Rojin'in ölümü bir bedenin değil, şu an için söylüyorum, bir yargı sisteminin belki de sınavıdır. O yüzden de gerçeği saklamak mümkün değildir. Bir gün mutlaka yüzeye çıkacaktır. Tıpkı Rojin'in adli tıbbından çıkan o iki erkek DNA'sında olduğu gibi. Biz bu dosyayı önümüzdeki günlerde de konuşuyor olacağız. Yine adli tıp raporun ayrıntıları, belgelerini sizler de özellikle bir kısım gizlilik kararı kalktığı müddetçe onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama bu Rojin'in dosyasına bakacak olursak basit bir yüksekten düşme dosyası değil. Bu dosya sanki bütün hissiyatıyla birlikte bir cinayet soruşturmasına dönmesi gereken bir dosya olduğunun altını çizelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza taş değmesin diyerek bu yayını da burada sonlandırıyorum. Hoşçakalın.